Bu video Rusya'da araç içi kamerasından kaydedildi. Ön tarafta kırmızı bir Volkswagen ilerliyor. En başta her şey normal görünüyor fakat ileride çok tehlikeli bir olay yaşanacak. Önce Volkswagen bu kameranın yer aldığı aracın önünü kesiyor ve bir süre böyle ilerliyorlar. Kırmızı ışığa geldiklerinde bu araç kırmızı Volkswagen'in önüne geçiyor. Fakat daha sonra yaşanacak olayları bilseydi muhtemelen bunu yapmazdı. Kırmızı aracı geçtikten sonra o aracın şoförü bir anda gaza basarak tekrar aracı geçiyor ve önünü kesip orada duruyor. Görünüşe göre Volkswagen sahibi oldukça sinirlenmişti. Arabadan iniyor, arka bagajı açıyor ve bagajda yer alan golf sopasını alarak arabanın ön camını parçalıyor.
Пиздец, вообще какой-то неадекватный, только не выходи.
Görünüşe göre Rusya'da en ufak bir çatışma bile büyük sonuçlar doğurabiliyor. Ne olursa olsun kırmızı aracın sahibinin acilen tutuklanması gerekiyor. 7 numaraya geçmeden önce eğer video hoşunuza gidiyorsa beğen butonuna basmayı ve yakaladığınız her bir detayla aklınıza takılan her soruyu yorumlarda benimle ve herkesle paylaşmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Bazen yaşadığınız bazı olaylar size o kadar ilginç gelir ki onların gerçek olmadığını ve hayal gücünüzün size oyunlar oynadığını düşünürsünüz. O tuhaf şeyleri sadece sizin mi gördüğünüzü ve o gizemli sesleri sadece sizin mi duyduğunuzu merak ettiğiniz zaman onları kameraya çekin. Bu arkadaş grubunun yaptığı şey de buydu. Evlerinde tuhaf sesler işitince hem dikkatlerinin dağılması için gitar çalmaya başladılar hem de durumu kaydetmek için kamerayı çalıştırdılar. O sırada kapıdan bir ses duyulur. Ne olduğunu merak ederek sesin geldiği tarafa doğru giderler. Odalarından ayrıldıktan sonra koridorun sonunda garip bir karanlık silüet belirir. Bu arkadaşlar onun peşinden koşarak gittiler. Fakat onlar oraya ulaşana kadar bu şey gözden kayboluyor. Evin dış kapısı da açıktı. Köpeklerini kaybettiklerini fark ettiler ve ardından çöp tenekesinin arkasında köpek ayağına benzer bir şey tarafından küçük topun itildiğini gördüler. Bu normal olmayan durum yaşanınca içeriye doğru kaçtılar. Videoya gelen yorumlardan bazıları bunun paranormal bir olay olduğunu söylese de bazıları onlarla aynı fikirde değildi. Onlara göre bu şey paranormal bir canlı değil, eve izinsiz girmiş biriydi. Aslında bakarsanız iki durum da oldukça korkunç. Olay yaşandıktan birkaç gün sonra arkadaşlar eşyalarını toplayarak o evden taşındılar ve bence de bu oldukça mantıklı bir karar.
Şimdi izleyeceğiniz görüntüler eğer sizin başınıza gelseydi gerçekten de psikolojiniz dahi bozulabilirdi. Görüntüler aynı sokakta yer alan iki farklı evin zil kamerasından kaydedildi. 2018 yılının Haziran ayında yaşandı bu olaylar. Görüntüdeki kadın gece yarısı gelerek kapıyı zorlayıp açmaya çalışıyor. O gece geldiği evde bir adam karısı ve çocuğu ile evde yatıyorlardı. Kadın kapıyı açtıktan sonra içeriye girip oturma odasına doğru ilerledi. Çıkan seslere uyanan ev sahibi kadın merdivenlerden inerken bu ürpertici kadını görünce çığlık atmaya başladı. Fakat kocası aşağı inene kadar kadın evden çıkarak gözden kayboldu. Ertesi gece de kendilerinin komşusu olan başka bir eve gelip kapıyı açmaya çalıştı. Yine başarılı oldu ve içeri girdi. Fakat bu sefer evde kimse yoktu. O evde yeni evli bir çift yaşıyordu ve balayı için tatile gitmişlerdi. Kadın eve girerek birkaç şey çalıp dışarı çıktı ve yine gözden kayboldu. Ev sahibinin söylediğine göre aile yadigarı olan eşinin evlilik yüzüğünü de çalmıştı. Polis çok titizlikle araştırmayı yürütse de hiçbir sonuca ulaşamadı. Ben olsam o sokakta bir daha oturacağımı zannetmiyorum açıkçası. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Çoğu paranormal araştırmacı gittikleri yerlerde doğaüstü şeyler ararlar. Cin, iblis, ruh veya bir hayalete denk gelmek ve öyle yerleri araştırmak isterler. Ama bu videodaki ekip doğaüstü şeyleri değil, gizemli ve ürpertici bir kızı araştırmak için oraya gittiler. Video 2019 yılının Aralık ayında Luan Mendes tarafından yüklendi YouTube'a. Kulaktan kulağa yayılan bir bilgiyle o evde gizemli bir kızın yaşadığı söylendi. Bu ekip de bu iddiaların gerçek olup olmadığını araştırmak için kameralarını alıp o eve gittiler. Aslında ev tam olarak bir ev değildi. Yaşamak için uygun olmayan harabeye dönmüş bir yerdi. Ekip evin içinde dolanırken dışarıdan ses gelmesi üzerine dışarıya göz attılar ve beyaz tişörtlü o gizemli kızı gördüler. Korkan ekip çığlık atarak evin diğer tarafına doğru koşmaya başladı. Gizlenmek isteyen ekip evin döşemelerinin orada bulunan bir bölmeye girmeye çalışırken beyaz tişörtlü gizemli kız bir anda tepelerinde beliriverdi.
Ai, ai, meu Deus do céu!
Üst katta duran arkadaşlarının çığlık attığını duyunca bir şekilde oraya gitmeye karar verdiler.
Ai, que isso? Ai, Luan, Luan!
Fakat çığlıklar çoğalınca oraya gitmekten vazgeçip evin dışına doğru koşmaya başladılar. Ama arkadaşlarını geride bıraktıkları için dönmek zorundalardı.
Ai!
Sai, sai. A porta aí, ó. Ai! Ah! Meu Deus!
Sonunda ekip arkadaşlarını da alarak oradan hızla uzaklaştılar. Başlarına bir şey gelseydi de yine suçlu kendileriydi. Çünkü kızı ve yaşadığı yeri taciz etmişlerdi. Bu kız gerçekten bir insan mıydı yoksa insan bedenine bürünmüş başka bir şey miydi bilinmez. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Hazırladığım bu listedeki açıklanması en zor videolardan birisi bu video. Emniyet kemerlerinizi takın. Gökyüzünde iki parlak ışık topu görünüyor. Belli bir süre gökyüzünde bağımsız bir şekilde dolanıyorlar. Birisi diğerinden daha hızlı hareket ediyordu. Hızlı hareket eden ışık topu yerinde duran diğer ışık topuna doğru ilerliyor ve birleşiyorlar. Tam o esnada gökyüzünde inanılmaz parlamalar meydana geliyor ve yüksek sesler duyulmaya başlıyor. Burada neler dönüyordu? Bu görüntüler 2018 yılının yazında çekildi. Videoyu izleyen bazı insanlara göre bu video eğer gerçek olsaydı medyada oldukça fazlaca yer alacaktı. Fakat bildiğimiz kadarıyla bu görüntüler medyada o kadar da yer bulmadı. Bunun tam tersini düşünenler de var. Onlara göre bu video kurgu ya da montaj değildi. Sadece gizemi çözülememiş iki ışık topuydu. Sizce bu olay gerçek mi? Neden bu tuhaf iki ışık topu havada öylece gezip daha sonra da birleşip patladılar? Akıllarda birçok soru işareti var. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Arınma Gecesi filmini izleyenleriniz vardır. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler sanki o filmden alınmış gibi duruyor. Ama bu video o filmin bir sahnesi değil, tamamen gerçek. Palyaço maskesi takmış bir adam o evin kapısının önünde uzun süre durup evi izledi. Bunu kameralar yakalamasa da yan komşu polise böyle bir ifade vermişti. Palyaço maskeli bu adam evi uzun süre izledikten sonra gelerek kapı ziline basıyor. Fakat ev sahibi o anlarda evde yoklardı. Belki de evde olmamaları canlarını kurtarmaya bile yaramış olabilir. Uzun süre zile basan palyaço daha sonra hiçbir şey olmamış gibi oradan uzaklaştı. Bu kişinin gerçek niyetini bilemiyoruz. Fakat pek de masum gibi durmuyor. Mahalle sakinleri görüntüleri izledikten sonra güvenlik firmaları ile görüşüp evlerinin güvenlik seviyelerini arttırdılar. Sizin başınıza böyle bir şey gelse ya da mahallenizde böyle bir olay yaşansa ürpereceğiniz kesin ama ürpermek dışında ne yapardınız? Evinizden taşınır mıydınız? Cevabı yorumlarda bekliyorum.
Bu görüntüler yalnızca birkaç saniye sürüyor ama gerçekten tüylerinizi ürpertecek cinsten. Evin salonuna yerleştirilen bir güvenlik kamerasına yansıdı bu ürpertici görüntüler. Görüntülere sadece birkaç saniyeliğine tuhaf bir kafa yansıyor. Bu şey gerçekten tuhaf bir yaratık mıydı yoksa eve izinsiz giren bir insan mıydı bilemiyoruz. O gece evden hiçbir şey çalınmamıştı. Ev sahibinin başına paranormal herhangi bir olay da gelmemişti. Fakat bu görüntüler bile ev sahibinin evi terk etmesi için yeterli olmuştu. Küçük çocukları da vardı ve onun başına bir şey gelmesinden korkuyorlardı. Polise gitseler de bir sonuç alamayınca evi birkaç gün içerisinde boşaltarak başka bir yere taşındılar. Bu şeyin ne olduğu tam bir gizem. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Bahçeli evinde tek başına yaşayan Nicole adlı bir kadın, gece yarısı çocuk ağlamalarına benzer ama tam olarak böyle de nitelendirilemeyecek çok tuhaf sesler duymaya başladı. Kamerasını açarak evinin bahçesine, sesin geldiği yere doğru gitti. Gelen bu sesleri önce bir çocuk ağlamasına, daha sonra da bir hayvanın inlemesine benzetse de aslında ses bunlardan çok daha farklıydı. Karanlıkta dolaşmaya ve sesi aramaya devam ediyor. Önce bir şeye rastlamasa da daha sonra hayal bile edemeyeceği ürpertici bir şeyle karşılaşır. Sanki cübbe giymiş garip bir figür orada durmuş kendisine bakıyordu. Tam o sırada yine sesler duyulmaya başladı. Kadın korkmuş şekilde evine doğru koşarak gelip kapıyı kapatıp kilitledi. Evindeki masanın üzerinde kendisine ait olmayan bazı eşyalar vardı. Mesela bir tarak. Peki burada neler oluyordu? Dışarıdaki şey neydi? Sesi cübbe giymiş o şey mi çıkarıyordu? Kadın daha sonra kameraya durumunu açıklayan bir konuşma yaparken tam o sırada telefonu çalıyor. Arayan her kimse Nicole'ün okul arkadaşlarından birinin öldüğünü haber veriyor.
Unleashed with my dad against it, and I'll back in a sec. I'm sorry, what?
Ortada açıklanamayan gizemli şeylerin döndüğü kesin. Bu video ve tüm videolar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle ve herkesle paylaşın. Tüm yorumları tek tek okuyorum. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.